Merhaba arkadaşlar. Melis'le beraber Heidi Show'a geldik. Biletlerimizi aldık. Melis ilk defa böyle bir yere geliyor. Bakalım beğenecek mi? Nasıl tepki verecek?
Bakın arkadaşlar, su aldık.
Melis suyunu da aldı. Hadi bakalım izlemeye gidiyoruz. Hep beraber görelim. Hadi Melis, yerimizi bulalım. Evet, çok güzelmiş değil mi? Şu ileriye gideceğiz şimdi, bekle. Melis. Şimdi başlayacak, bekleyelim bakalım hadi.
1,
2, 3.
Leli.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ama yeterince güçlü olmadı. Nasılsınız? İyi misiniz?
Dağlar düz, haydi, haydi.
Sürüler geri çekildiği zaman bile sabah ve akşam oldu.
Arkadaşlarım var. Benim bir arkadaşım var. Neden? Benim bir arkadaşım var. Benim bir arkadaşım var. Evet, tamir oldu. Artık kırık değil. Çok iyi. Geriye sadece tek bir şey kaldı. Anahtarımı şöyle koymak ve 3 kere çevirmek kaldı geriye. Benimle beraber saymaya hazır mısınız? Peki sen Heidi, sen Vicky, sen Maya?
Hazırız biz de.
O zaman çok, çok yüksek sesle. Ne kadar da güzel. Yakında görüşmek üzere.